Şimdi arkadaşlar burada bir enteresan olay var. Onu izah etmek için buradayız bugün. Burası Çağlarca Köyü'nün
Tekir Gölü.
Tekir Gölü mevkiindeyiz. Ve üreticimiz, çiftçimiz Abidin Cin abimizle beraberiz. Abidin abi emekli bir öğretmen kendisi. Çok değerli, çok kıymetli bir çiftçimiz. Çok bilinçli bir çiftçimiz. Dolayısıyla bugün burada ceviz bahçesinde yaptığı bir aşının öyküsünü konu ettik. Benim dikkatimi çekti ve bunu videoya almak istedim. İlgimi çekti. O yüzden ceviz üreticisi arkadaşlarla da paylaşmak istedim. Şimdi burada olay şu. Abidin abi normalde klasik aşılamalar yapmış ve şu anda gördüğümüz bir hangi çeşit abi şu? Fernor mu?
Fernord. Fernor.
Fernor. Fernor çeşidi şu anda 2 yaşında bir Fernor aşı ve kabuk aşısı, kabuk altı aşı yapmış ve tutmuş, gayet başarılı.
2 yaşında. Kabuk altı.
Burada da yine bu yıl yaptığınız, Mart ayında yaptığınız bir yine kabuk altı aşı yöntemiyle aşılanmış ve aşılar tutmuş gözüküyor. Şimdi şurayı odaklanırsak, burada <clears throat> burada da gövdeye aşı yapılmış, ana gövdeye yapılmış bir aşı. Şimdi burada bizim yani video konu olan mesele şu. Normalde klasik bilgilerimize göre cevizin aşısı özellikle kalın çeşit değiştirme aşılarında eğer kalın dal kesiliyorsa bu dalın ağlaması beklenir. 1, 3 gün, 5 gün, 10 gün yere göre değişir bu. Bazen 20 günü de bulabilir. Ağlaması bittikten sonra gelinir, o kesilen yer perdahlanır ve aşılama yapılır. Şimdi Abidin abi enteresan bir şey yapmış bu yıl. Hiç ağlamasını bekletmemiş. Yani değil mi?
önceki yıllarda da.
Önceki yıllarda mesela da denemiş bunu. Şimdi bu yıl kesmiş hemen, keser kesmez gitmiş Chandler çeşidinden hemen aşı gözü da almış, getirmiş. Mart ayında, Mart'ın ilk haftasında ağaç su akıtırken Aynı şekilde aynı eş zamanlı olarak aşı yapmış. Ve üstüne toprağı klasik olarak işte gördüğünüz gibi poşetle geçirmiş. Dolayısıyla poşete geçirdikten sonra da işte hemen sulamış ve hiç sulama yapmadın. Hiç sulama yapmamış. Aşı zaten ağaç kendi öz suyuyla poşetin içini suyla doldurmuş.
2 ay sulu kaldı.
Evet, bu 2 ay bu poşetin içerisinde sulu kalıyor gövde. Bakın gördüğünüz gibi aşı şu anda ıslak. Orayı çekebilirsen abi, orayı çekebilirsiniz. Evet, şöyle bakın. Şöyle geriye, evet. Heh. Dolayısıyla aşı bakın 3 tane gözü sanırım hangi teknikleri kullandın? Aşı tekniklerini?
Kabuk altı çakma.
Kaç tane kabuk altı?
Üçü kabuk altı, ikisi çakma.
Tamam. Bu aşı tekniklerini kullanmış ve kullandıktan sonra da şu anda gördüğümüz gibi aşılar tutmuş. Gayet sağlıklı gözüküyor şu an itibariyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tabii neden olmuş olabilir? Normal koşullarda, değil mi, klasik bilgilerimize göre juglon maddesi, özellikle bu cevizin öz suyunda akan juglan maddesi aşı yerinde işte kambium dokularının kaynaşmasını engeller. Klasik bilgilerimize göre toksik etki yapar ve kurutur, yakar. Dolayısıyla hücreleri ölümüne neden olur ve böylece aşı kaynaşması gerçekleşmez. Ama biz burada görüyoruz ki bu işlem bu klasik bilgimize dayalı bilgi burada gerçekleşmemiş. Tam tersine bir olay olduğunu görüyoruz. Bu neden olabilir? Bir, yorum yapıyoruz burada. Yani şöyle olabilir. Birincisi havaların iklim değişikliği, küresel iklim değişikliği dolayısıyla ısınma Mart ayında beklenmedik derecede bir ısınma söz konusu oldu. Mart ayı içerisinde sanki bir o dönemde hava 15-10 derecelere falan gelmiş miydi abi? 15-20 derecelere.
Arkasından da
Arkasından bir daha soğuk oldu tabii.
Kaç dereceye çıktı tahmin?
2 gün buralarda -6'yı gördük. 2 gün.
-6'yı gördü. Aşı yaptığınız dönemde kaç dereceydi?
Aşı yaptığımız dönemde ılıktı.
Ilıktı. Tamam.
Gece -1, -2 civarında oluyordu.
Tamam. Şimdi bu hava iklim değişikliği dolayısıyla bunun etkisi olabilir. İkincisi özellikle köklerde ağaç dinlenme dönemine girdikten sonra ağacın köklerinde biliyorsunuz bazı büyümeyi engelleyici, büyümeyi teşvik edici hormonlar, büyümeyi engelleyici hormonlar tarafından bloke edilerek ağacın kök kısmında toplanırlar, birikirler, depo edilirler. Köklenmeyi ve büyümeyi teşvik eden hormonlar etilen hormonu sayesinde efendim orada bloke edilip bekletilirler. Ta ki hava ısınıncaya kadar sıcaklık, toprak sıcaklığı belirli bir sıcaklığa eriştikten sonra 10 santigrat dereceden 15 santigrat dereceye ulaştığı dönemlere kadar orada bloke edilirler. Dolayısıyla şimdi burada bu aşının tutmasını teşvik eden fizyolojik bazı olaylar gerçekleşmiş olma ihtimali çok yüksek. O da nedir? Özellikle aşı tutmasında etkili olan oksinler, büyümeyi düzenleyici oksin hormonunun ve yine büyümeyi teşvik eden sitokinin hormonlarının etkili olabileceğini tahmin ediyorum ben burada. Çok ilginç. Çünkü normal koşullarda bu hormonlar muhtemelen juglon öz suyunun, juglon maddesinin toksik etkisini bloke ederek, bastırarak büyümeyi teşvik etmiş olabilir ve böylece aşı tutması gerçekleşmiş olabilir. Burada bu şekilde izah edebiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılarımla.